Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün videomuzda muhabbet kuşlarımızın genel durumunu sizlere göstereceğiz. Onun dışında aklımıza gelen bazı soruları da cevaplandıracağız. Onun öncesinde sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi unutmayın dostlar. Bir de Instagram'dan mesajlara dönüş yapamıyorum çünkü bayağı bir birikti geçtiğimiz haftalarda. Cenazemiz vardı, babamın rahatsızlığı vardı, işte iş güç derken mesajlara bakamadım ve üst üste birikti. Şu anda samimiyetimle söylüyorum, 300'e yakın mesaj var ve hepsine tek tek bakmam zor oluyor. Zaman buldukça bakıyorum. Eğer sipariş vermek istiyorsanız veya kuş almak istiyorsanız alt tarafta bulunan WhatsApp sipariş hattımızdan bana ulaşmanız çok daha hızlı olacaktır, bilginiz olsun. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Dostlar, muhabbet kuşlarımıza en sevdiğim yiyecek türü olan kızıl tilki kuyruğu daldarımızı dağıttık. Şöyle sırayla onlar yerken yakından inceleyeceğiz. Ne durumdalar tek tek değineceğiz. Arkadaşlar bu bölümümüz Texas Clear Body, yani temiz vücut hayvanlarımızdan ibaret. Burada özellikle geçtiğimiz sezon ve onun öncesinde ürettiğim hayvanlarla bir ıslah çalışması yapıyoruz. Soy takibi yapıyoruz. Güzel yavrular da almaya başladık. Her yerde hemen hemen yavru yumurta mevcut arkadaşlar. Onu belirteyim. Tek tek şöyle gidelim. Burada Texas erkeğimiz var. Şöyle gösterelim. Onun yanında da Kremino kırmızı gözlü dişimiz var arkadaşlar. Onlar şu anda bakalım 3. yumurtayı da atmışlar maşallah. Onun dışında burada yine bir Texas erkeğimiz var. Hiç çekinmiyor da. Daldarısını çıtır çıtır yiyor. Yine onun yanında bir tane gold kızımız var. O yavru baktığı için biraz agresif arkadaşlar. Evet, çok korkuyorum. Evet, şöyle gösterelim. Onların da bakın 4. yavrusu çıkmış. 5. yumurta yolda. Burada yine Sky Blue erkeğimiz var arkadaşlar. Bizi görünce kaçtı kerata. Yanında albino dişimiz var. Albino dişinin ağzı yüzü neden böyle? Çünkü yavru besliyorlar arkadaşlar. Bu da Sky Blue dediğimiz erkeğimiz, albino dişimiz. Hüseyin Yıldırım ve Sefa Erdoğan eşlemesi oldu. Onların da bakın burada minik minik bebekleri mevcut. Gelelim buraya. Burada arkadaşlar Rainbow bakıcı takımımız var. Ve onlar da şöyle Güzel güzel bir tane araya Japones karışmış. Bakıyorlar, yine bakıcılık yapacaklar. Şöyle göstereyim. 26 numaranın yumurtasına bakacak bunlar da. Bunlar bizim bakıcılarımız şu anda arkadaşlar. Dişi de çok güzel. Onu belirtelim. Yine burada aynı erkeğimiz. Buradaki lamba patlamış sanırım. Yine aynı erkeğimiz ve sarı yüz gri tonlarında bir dişimiz var. Bunların da arkadaşlar yumurtaları şöyle, çok pardon. Bakalım. Oo, bu dördüncüyü de atmış maşallah. Yine burada Texas erkeğimiz ve Lacewing, Lacewing diye yazılan, buna birçok isim buluyorlar sağ olsunlar. Ama orijinalini söylüyoruz. Bu da bir tane yumurtlamış yine maşallah. Çok yuvaya düşkün, kıskanç bir dişi. Ve benim çok güzel bir yavrumu da öldürdü sağ olsun. Canı sağ olsun, ne diyelim. Yine burada bir erkeğimiz var. Erkekler zaten kopya arkadaşlar. Fotokopi, aynı soydan gelme. Dişiler farklı soylardan. Bunların da yine yanında bir tane gri silver dişimiz var. Onların da burada yumurtaları 4 tane maşallah. Buradaki erkeğimiz tek. Bunun dişisi yok arkadaşlar. Yani burada bir dişi eşleyeceğiz ama elimizde dişi yok. Yine burada silver erkeğimiz var. Az önceki Sky Blue'yla kardeş bunlar. Burada da bir tarçın mavi dişimiz var. Sky Blue erkeğimiz burada. Bu da aynı şekilde üçü kardeş. Bunların da yanında diğer fotokopi olan yavruların anneleri var. Babaları tabi bu değil arkadaşlar. Bunların da hemen size göstereyim, bebekleri mevcut. Her videomda söylüyorum. Bu videomda da söyleyeceğim. Abi kuşları çok sağlıklı maşallah. Kardeş kuşları çok sağlıklı maşallah. İşte ne yapıyorsun? Haftalık programın ne? Arkadaşlar 6+1 süper mix kullanıyorum. Kendi ürünümdür. Kullanın. Faydasını göreceksiniz. Faydasını görmeyen olmadı çok şükür. Yani sırrımız bu. Bir de çok soru geliyor bana. Abi olmazsa olmazın nedir? Abim benim olmazsa olmazım kesinlikle yemdir. İyi yem alın, kaliteli yem alın, bildiğiniz yerden yem alın. Yeni sezon yem olduğuna emin olun. Yani yeni sezon yemden kastım da çok taze yem de vermemek lazım. Bununla ilgili ayrıca bir video çekeceğim ama yemin tazeliğine dikkat edin. Yine burada yeni bir eşlememiz var.
Bu dişiyi birazdan size söyleyeceğim kimin kardeşi olduğunu. Neden böyle bir eşleme yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar buradan taşıyıcı elde etmek istiyoruz ve daha da boyutu irileştirmek istiyoruz. Yine burada silver bir erkeğimiz var. Bu da ta evdeki dönemden bir erkeğimiz. Onun da şurada bebekleri var arkadaşlar. Yeni yeni büyüyen. Evet, Texas bölümümüz bu şekilde genel durumları. Şovjumbolarda çok fazla yuvalık açmayacağım. Onu baştan bir söyleyelim. Çünkü arkadaşlar nazar haktır. Ben onu bilir, onu söylerim. Bazı kuşları paylaşıyoruz. Bazı sorunları yaşayabiliyoruz. O sebeple çok fazla yuvalık açmayacağım ama bazı yerlerdekilerini açabiliriz. Genel olarak hepsini de söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar az önceki tarçın dişinin babası bu. Annesi içeride. Yumurta da bu arkadaşlar. Yine burada bir oğluşumuz ve kızımız var. Bunlar çıkana kadar şuradaki kızımızı da göstereyim size. Yine dayanamadım. Sizleri kırmak istemiyorum. Hadi kızım bir çık bakalım. Heh, evet. Kızımız burada. Oğlumuz da yanında. Evet, yanlışlıkla flaşı da açtım. Flaşa karşıyım çünkü flaş kuşlarımızın gözlerine zarar verebilir arkadaşlar. Burada da şöyle bir eşlememiz var. Bunlar da yumurtada. Arkadaşlar yavru satışlarımızı zaten yapıyoruz ama çoğunlukla rezervasyonda gidiyor çoğu. Bilginiz olsun. İlerleyen zamanlarda da şu önem, yani özellikle alt taraftaki ilk iki kattaki takımlarda satış yapacağım. Sezon sonuna doğru. Geçtiğimiz yılda aynısını yapmıştık. Yine burada bir takımımız var. Şöyle gösterelim. Onlar da şu an yumurtada yatıyor arkadaşlar. Bunlar geçtiğimiz sezon. Bakın burada güzel bir bebeğimiz var. Büyüyor. Bu videoyu çekmemizin bir amacı da yarın bir gün bizden takım isteyenler olursa kanıtlı, ürediğine dair kanıtlı bir video oluyor. Onu da söylemiş olalım. Bakın bu da yumurtladı. İkinci yumurtayı da bugün yarın atar. Altar soyundan bir dişi. Tarkan'ın kardeşi hatta bu. Aynı yuva kardeşi. Altar ve Tarkan'ı sattık arkadaşlar biliyorsunuz. Yine burada mor bir erkeğimiz var.
Bu kuşun mor olduğunu size gösteremeyebilirim kameradan ama bu kuşun mor olduğunu size ispatlarım buraya gelirseniz. Onu da söyleyeyim. O da yine yumurta hazırlığında dostlar. Yanında spangle bir dişimiz var. Bakıyorum şu an yumurtası yok. Ama hazırlıkta, bakın beli kırmış. Yine burada uzun çocuğumuz var. Uzun oğlan. Bu oğlan da arkadaşlar bizim buff dediğimiz kızımız da eşler. Bu kızımız da çok acayip yuva kıskanır. Gördüğünüz gibi. Şu an yumurta hazırlığında bu da. Alt katta bir 4 tane yavruları mevcut bakıcıların altında. Bu takımı seviyorum. Favori takımlarımdan. Yine burada bir takımımız daha var. Bazı yer değişiklikleri yapabiliyoruz. Şöyle gösterelim. Bunun yanında da ikisi de kendi soyum arkadaşlar. İkisi de kendi yavrularım. Onun gururunda yaşıyorum. Bunun yumurtalarını kaydırdık. 25 numarada, 26 numaradaki takım buydu. Buraya aldık. Yine burada Akif kardeşim bizi izliyorsa onun takımı bu. Abi biraz daha sende dursun dedi. O da ikinci yumurtayı atmış bakın. Bunlar da gayet güzel yumurtlar durumdalar. Akif de izliyorsa bizi görmüştür takımını. Burada arkadaşlar az önceki şuradaki takımın ve şuradaki dişinin erkek kardeşi var. Onlar da yavru büyütüyorlar şu anda. Hep akraba yani, onu da söyleyelim. Bu oğlumuzla onlar, bir de şurada bakın tarçın yeşilimiz var. Onu da göstereceğim birazdan. Buradaki dişimiz de buradaki kardeşle kardeşler öyle diyeyim. Hemen onu da gösterelim. Burayı hızlıca göstereceğim. Bakın bu da onun kardeşi ve o da çok güzel. Maşallah yavru büyütüyor. Gördüğünüz gibi. Yine burada sarı yüz oluşumuz var. Bu kuşun tarzını çok seviyorum. İnce havuç vücut dediğimiz, yani kafadan aşağıya doğru incelen bir hayvan. Bunlar da yumurta yaptılar. Şu an dişi yumurtaları çıkmasını bekliyor. Dişimiz de son derece güzel maşallah.
Hemen kocasının yanına gitti. Yine burada da yeni bir eşleme yaptık dostlar. Gri erkeğimiz. Onun yanına opal bir yeşil dişi attık. Bunlar da yumurta hazırlığında. Opal dişinin birazcık şaftı kaymış gibi <laughs> görünüyor ama tüylü arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Burada bir parçalı erkeğimiz var. Yurt dışı bilezikli. Ve yine dostlar yanında mor bir dişi var. Onların da burada bebekleri görüyorsunuz. Yine geliyoruz. Buradaki takımı çok rahatsız etmek istemiyorum. Burada bir oğlumuz var. Fazla kabaca, irice bir oğlumuz. Onun da yanında yine şu Spangle'ın, şuradaki tarçının, şuradaki tarçın dişinin ve şuradaki çiftin kızı var. Bunlar kardeşleri oluyor saydıklarım. Bu da yine bakın onların kardeşleri dişi. Bu da çok güzel bebek bakıyor şu anda dostlar. Çok fazla yuvalık açmayacağım dedim. Hepsini açtım. Yine dayanamıyorum hani yüreğim şefkatli herhalde. İzleyen tam zevk alsın diye çabalıyoruz. Burada Altar'ın oğlu Tam var. O da şu anda tekte. Elimizde dişi olmadığı için. Burada da albino erkeğimiz var arkadaşlar. Albino erkeğimizin de yanında yine mavi klasik bir dişi var. Bakalım. Bunlardan da beklentimiz büyük bu sene. Albino yani ino taşıyıcı istiyoruz buradan. İnşallah Rabbim gönlümüze göre verir. Yine dostlar burada da Spangle erkeğimiz var. Az önceki erkeğin babası. Bu da tek şu anda. Yanında dişisi yok. Var olan dişisini dinlendirmeye aldık. Yine arkadaşlar yine burada da az önce gösterdiğim gri opal vardı ya, şaftı kaymış dediğimiz dişi. Bu da o gri'nin oğlu. Bunun da yanında güzel bir dişi var yine. Onlar da yumurtladılar dostlar. Bakın şöyle gösterelim. Arkadaşlar Şunu da söylemek istiyorum. Geldiğimiz yeri biliyoruz. Her videoda bahsediyorum. Show jumbo kuşunu beslemek, tamam ben besliyorum da olmuyor maalesef. Büyük işler gerekir. Büyük icraat gerekir. Öyle hayvanlara ezbere mama yapmakla olmaz. Hayvanlara ezbere yem vermekle işte ürün vitamin vermekle olmaz. Hayvanın ne istediğini bilmeniz lazım. Onu söyleyeyim. Bu da bahsettiğimiz tarçın erkeğimiz, üretimhanenin alfası. Bunun kanatları arkadaşlar, yani yavruyken kanat kuyruk dökülme problemi olmadı. Bunun kanatlarını yanındaki dişi kemirdi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bir kanat kuyruk problemi yok yani. Kanatlarını yanındaki dişi kemirdi. Şimdi ben o kanatları çeksem uğur olabilir. Çekme her zaman risklidir. O yüzden çekmenizi tavsiye etmiyorum sizlere de. Kendi kendine düşürürse Allah nasip ederse düzelir. Ama bizim için önemli olan şu anda çalışması. Onun da yanında yine aynı tonlarda bir dişi var. Bu takım benim buranın, yani üretimhanemizin alfa takımlarından. Bunun da 5 taneydi yumurtası, 4'ü dolu. O da alt katta arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yine burada alfa olan bir erkeğimiz var. Bakın bu da aynı şekilde. Bu mor erkeğimizin de hani mor olduğunu size gösteremeyebilirim ama ispatlarım. Yani kamerada mavi görünüyor nedense. Bunun da yanında bir tarçın dişi var. O da yumurtladı arkadaşlar. Gelelim bir diğer takımımıza. Burada da bakalım hemen 29 numarada kimler vardı? Burada da arkadaşlar gri sarı yüz erkeğimiz de spangle dişimiz var. Onlar da bakın burada bebek büyütüyorlar maşallah. İlk yuvadan bile çıkmıyorlar. Böyle takımları çok çok seviyorum. Yani bizden de çekinmiyorlar. Hala da beslemeye devam ediyor. Şu tablo çok güzel değil mi dostlar? Ve şu tabloyu size göstermek için çabalıyoruz. Sizler de videomuzu beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Yine burada Konradis'in tarzında bir oğlumuz mevcut. Onun da yanında spangle dişimiz var. O da şu an burada bakın. Bu da favori, yani en sevdiğim takımlardan birisi. Bunların da bebekleri arkadaşlar. Büyüyorlar maşallah. Burada da hemen bakalım. Burada tek dişimiz var. Bu da yumurtada arkadaşlar. Yanında erkek yok. Aslında şöyle, buradaki dişiyi buradaki erkekle çalıştırdım. Şimdi buradaki dişiyi de buradaki erkekle çalıştırıyorum. Bu erkek çok baskın. Buraya gelen bazı dostlarımız var. Görmüşlerdir. Hiç seçmiyorlar. Hemen eş oluyorlar zaten. Bakın dişimiz de çıktı. Şu an hatta erkeğini çağırıyor.
Birbirleriyle frekans kuruyorlar şu anda. Gofret de bakın hamile arkadaşlar. Çok soru geliyor. Kediler kuşlara bir şey yapmıyor mu? Yapmıyor arkadaşlar. Yani geçmişte biliyorsunuz atıl kurt diye bir olay var. Kurtla yatan kurt olur. Kuşla yatan kuş oluyor. İşte kediyle yatan da kedi oluyor. Bunlar birlikte büyüdüler. Ne hayvanlarımız kediden ürküyor ne de kedilerimiz kuşlarımıza saldırıda bulunuyor. Çok şükür. Gofretimiz bu arada dediğim gibi hamile. Badem bebeklerini zaten yolladık. Gofretimizin kocası da burada. Ankara içinde erkek kediye ihtiyaç duyan varsa oğlumuz her türlü gelinlere açıktır. Bilginiz olsun. Eşlemeye götürebilirsiniz. Bizim burada kuşlarımız olduğu için yabancı kedi almıyoruz. Ama erkek kedimizi size misafir olarak verebiliriz. Onu da söyleyeyim. Nerede kaldık? Buradaki takımımız yumurtada. Nereye gidiyorsun? Yine bu takımımız arkadaşlar mor takım. Bunlar yumurtada. Yine bu takımımız da arkadaşlar yumurtada. Parçalı dişi var yanında. Bu takımımız yavrulu şu anda. Hatta bir tane dayak yiyen yavrumuz vardı. Onu da buraya aldık. Şu da az kalsın dayağı yiyormuştu, kurtardık. Bu bebekler burada takılıyorlar. Konrades'in bebekleri şu ikisi. Yine bakalım. Bu takımımız yumurta hazırlığında. Niye korktunuz? Bunun da gözünde bir akıntı vardı. Tedavi ediyoruz arkadaşlar. Bu takımımız yavrulu. Güzel renk takımı. Bu takımımız yumurta hazırlığında. Ve bu takımımızda da yavru mevcut arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Çıkmış hatta. Büyümüş bile maşallah. Bu takımımız da bu şekilde. Sevgili dostlar, muhabbet kuşlarımızın sizlere genel durumunu gösterdik. Salmadaki kuşlarımıza da şöyle kısaca bakacak olursak. Şimdi buradaki salmada yavrular yeme düştüğünde buraya koyuyoruz. Burada birazcık böyle ekelenince ne yapıyoruz? Alt kata koyuyoruz. Burada da biraz ekelenince buraya dişi ve erkek olarak ayırıyoruz. Burada şimdilik erkeklerimiz var. Şu anda kadromuzda düşündüğümüz erkek kuşlarımız. Burada ilk tüye girenler de var. Daha bebek olanlar da var. Gelişmek üzere olanlar var. Gelişenler var.
Var oğlu var yani arkadaşlar. Burada çok böyle bir düzen yok yani. Hani birisi oraya uçuyor, birisi buraya uçuyor. Bu sebeple çok fazla detaylı çekimler yapamıyorum ama genel olarak güzel hayvanlar ayırdık kendimize. Çok şükür. Seneye yapılanmamız devam ediyor. Altyapımız güzel bir şekilde gelişiyor arkadaşlar. Burada da 3-5 tane dişi kuşumuz var. Bakın şu anaçlardan biri dinlenen. Şu karşıdaki de anaçlardan birisi dinlenen. Şunlar da yeni yeni kızlarımız büyüyen. Bakın bu da anaçlarımız dinlenen. Yani burada 3 tane damızlık kuşumuz var dinleniyor. 4, 3 tane evet. Diğerleri bebek zaten. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Değerli dostlar, beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için. Videonun sonunda şunu da söyleyeceğim. Ankara'da biliyorsunuz, hatta Türkiye'de bilir herkes. Hüseyin Yıldırım bu işi, Show Jumbo işinin bana göre kompedan arkadaşlar. Yani muhabbet kuşu deyince akla gelen ilk isim Hüseyin Yıldırım'dır Show Jumbo kuşunda. Hüseyin Yıldırım'la olan videomuz şu anda aşama aşama çekiliyor. Bilginiz olsun. Çok güzel bir video olacak. Uzun bir video olacak. Bekleyenler var, soranlar var. Onlara da videonun sonunda belirtmiş oluyorum. Pek yakında inşallah YouTube kanalımızda olacak. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.